Merhaba.
Merhaba.
Bugünkü dersimiz sosyal bilgiler. Konumuz da hızlı iletişim, güçlü toplum. Bakalım.
Evet.
Ya iletişim konusunu geçen bölümde işlemiştik.
İşledik.
Şimdi birazcık üstüne katacağız.
Hı hı.
Fatih anlatmıştık, konuşmuştuk beraber. İşte insanoğlu geçmişten bu yana haberleşmek için dumanı kullanıyordu vesaire.
Hı hı.
Yani ilkel iletişim araçlarını. Daha sonra teknoloji ilerledikçe akıllı telefonlar çıktı. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Biraz konuşacağız.
İyi yönleri var, kötü yönleri de var.
<laughs> Evet, çok güzel söyledin.
Benim için çok iyi ama.
<laughs> Konuşacağız. Şimdi ilk önce şundan bahsedelim. Günümüzde büyük kitlelere ulaşabilen kitle iletişim araçları vardı. Bunlar neler? Radyo. Geçen bölümde de konuşmuştuk zannedersem. Radyo, gazete, dergi, televizyon başlıca. Evimizin baş köşesine koyduğumuz televizyon, internet. Mesela bir bağlantı koptuğunda sıkıntılar büyük oluyor. Yani bu sadece bizim için geçerli değil. Bizi izleyen ve izlemeyen herkes için geçerli bir şey. Peki bunların bütününe ne ad veriliyor? Hani hepimizin ağzında, hepimizin dilinde olan bir şey. Ne ad veriliyor bunların tümüne? Medya.
Medya.
Evet. Medya insanların, Fatih biraz düşünelim, bilgi alışverişi yapması için, bilgilenmesi için veya bilgi sunması için alıyoruz. Dünyada neler oluyor, işte ülkemizde neler oluyor vesaire. Onun dışında sadece bunları mı yapıyoruz? Hoşça vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz.
Evet.
<clears throat> Çünkü belirli programlar var, eğlence programları, komediler, diziler vesaire bir sürü program var. Kendi istek arzularımıza göre onları da izliyoruz. <clears throat> Bunun dışında da ihtiyaçlarımızı gidermenin dışında da insan bizlerin düşüncelerini, kararlarını, davranışlarını, yaşam biçimimizi de tekrardan biçimlendiriyor.
Evet.
Medyaya göre biz de biçimleniyoruz bir şekilde.
Hı hı.
Yani ne kadar medyayı bilinçli veya bilinçsiz kullandığımıza bağlı. Tabii <clears throat> sosyal medyanın kullanımının artması ile toplumda yüz yüze iletişim bayağı bir azaldı, değil mi?
Evet.
Ya ben şimdi evet şöyle bir şey aklıma geldi.
Bir de pandemi süreci.
Tabii bu yapılmasın da şimdi aklıma gelen bir şey. Mesela düşünsene işte ben <clears throat> tabletimi aldım, işte ders çalışıyorum veya da başka bir şey yapıyorum.
Hı hı.
İşte istediğim bir programı seyrediyorum.
Evet.
Sen işte bilgisayarın başına geçtin, işte Zoom'dan ödevlerini yapıyorsun veya da oyun oynuyorsun. <laughs> Yani sonuç itibariyle bilgisayarın başında bayağı bir vakit harcıyoruz.
Bütün gün bilgisayara başladım daha doğrusu.
<laughs> Evet, bayağı bir vakit harcıyoruz.
Peki acaba ben maketimi yaptırsam?
Ne?
Maket.
Maket. Ne maketi?
Mesela işte en fazla oturduğum koltukta, tamam mı?
Ha.
Otururken elimde işte tabletimle ondan sonra böyle bir maket yaptırsam. Hani böyle bir kartondan bir maket.
Bana yaptırmana gerek yok.
Hayır, hayır, kendime yaptırsam maketi.
Benim belli zaten. Ha.
Ama ben gitsem arkadaşlarımla kahve içmeye, evde olmasam.
Hı hı.
Belki de <laughs> sen o makete bakarak <laughs> düşünebilir misin annem evde yani? Hani acaba annem bu maket olup olmadığına çok farkına varabilir misin? Yani böyle çok yoğun bilgisayarda geçirdiğim bir vakitte.
Oo, <laughs> yani.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şimdi aklıma geldi mesela, yapmayın tabii ki de bunu. Eski Türk filmlerinde şey yastık koyarlardı. <laughs> Birisi bir yere mesela işte yastık koyuyor yatağının altına <laughs> vesaire.
Hı hı. Aa, evet biliyorum.
Şimdi artık maketlerimizi yaptırsak hiçbirimiz <laughs> hayır hayır.
Ben de bir ara yapacağım öyle.
<laughs> Bu sadece öyle bir aklımıza gelen bir şeydi.
Deneyim bak.
Yapmayın.
İzleyenler diyor ki ders nerede?
Medyanın toplum yaşamına olumsuz etkileri olduğu gibi olumlu etkileri de var. Yani bunlar belki biraz <laughs> olumsuz etkileri.
Dur çok klasik. <laughs>
Tamam. Yani böyle olumsuz aile içi iletişimi belirli en asgari seviyeye indiriyor tabii ki.
Hı hı.
Ama bir de olumlu yönleri de var. Nedir o? İşte mesela bir kan ihtiyacı olsa hemen sosyal medyada işte kan ihtiyacı var, işte ARH pozitif vesaire yazdığımızda hemen kan bulabilme imkanımız var.
Evet. Hı hı.
Veya da artık sağlık açısından da değil mi? Hastanelerde randevu almak önceden çok zormuş.
Evet.
Kuyruklarda bekleniyormuş.
Hı hı.
Tabii ben o dönemleri o kadar görmedim.
Siz videonuza bakın diyorum.
Ama bizden öncekiler hep öyle dönemler geçirmişler.
Yapma yapma yapma.
Ama şimdi daha rahat. Hemen giriyorsun E-Devlet'e.
Bir siteye
Oradan işte hastane randevunu alıyorsun. Şimdi istersen sorulara geçelim.
geçelim.
Ben sorayım, sen cevapla. <laughs> Olur mu?
Tamam.
Ben bunu sevdim.
O da olur.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK Hane Halkı Bilişim Teknoloji Kullanım Araştırmalarına göre 2010 yılında hanelerde internet erişimi oranı %41.6 iken 2014 yılında %60.2'ye çıkmıştır.
Hı hı.
Bu rakamlara akıllı telefonlardan internete erişim dahil edilmemiştir. Düşün, dahil edilmemiş.
Hı hı.
Akıllı telefon kullanan kullanıcı sayısının toplam nüfusu oranı henüz %20'ye ulaşmamıştır. Bu makaleyi verilen bilgiye göre, yukarıdaki makaleye göre Türkiye'de internet kullanımı ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Makaleye göre ama, tamam mı?
Hı hı. Evet.
A. Türkiye internet kullanım oranı olarak Batı ülkelerinin gerisinde kalmıştır. Bundan hiç bahsetmiyor makalede. B. Türkiye genelinde internete erişim oranında yükselme vardır. C. Türkiye'de hane halkı üyeleri internet araçlarından daha çok sosyal medyayı kullanmaktadır. D. 2014 yılından sonra Türkiye'de internet kullanımı oranı 2 katına çıkmıştır.
Ha, ben cevaplıyorum.
Evet.
B.
Evet, çünkü burada Türkiye genelinde internet erişim oranında yükselme olduğundan bahsediyor. Diğerleri de doğru olabilir fakat biz makaleye göre bir cevap istendiği için bizden bu şekilde cevaplamamız gerekiyor. Doğru yöntem bu. İkincisi, aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim teknolojileri içinde diğerlerine göre daha yenidir Fatih? A. Televizyon.
Evet.
B. İnternet. C. Dijital medya. D. Bilgisayar. En yeni sana hangisi geliyor? Yani çok
Televizyon değil, bilgisayarlar çok tam az. İnternet de var, dijital medya.
diyelim. Bu doğru yanlış cevaplar bunlar, tamam mı? Olumlu ya da olumsuz etkileri.
Tamam.
Olumlu gördüklerine olumlu diyeceksin, olumsuz gördüklerine olumsuz diyeceksin. Aşağıdaki ifadelerden hangilerinin kitle iletişim araçlarının olumlu yönleriyle ilgili olduğunu, hangilerinin olumsuz yönleriyle ilgili olduğunu belirtelim diyor. Ben söyleyeceğim, sen olumlu ya da olumsuz diyeceksin. Son sorularımız bunlar. Televizyonda ya da internette çeşitli kanallarda görülen yaşamlar arasında çelişkiye düşmemize neden olabilir. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumsuz.
Evet. Zamanımızın büyük bir kısmını almakta ve çeşitli aktivitelere katılmamıza neden olur.
Olumsuz.
Evet. Dünyanın herhangi bir yerinde meydana gelen olaylar hakkında anında bilgi edinmemizi sağlar.
Olumlu.
Yaşam koşullarının güçlüğü ve yoğunluğu karşısında eğlendirici ve dinlendirici yayınlara ulaşmamızı sağlar.
Bir dakika. Olumlu.
Doğruyu bulmada ve doğruyu analiz etmede etkili olan okuma alışkanlığımızın azalmasına neden olur.
Olumsuz.
Evet. Evet, bu kadardı bugünlük. Teşekkür ederiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Güzel miydi?
Görüşürüz. Güzeller.